Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Uzay balonu patlamadı. Mitsubishi roket fırlattı. Artemis fırtınaya yakalandı. Ay'a ay ışığı. Haftanın önemli uzay haberleri. NASA şişirilebilir kalkan testini tamamladı. NASA ve U L A tarafından ortak gerçekleştirilen şişirilebilir ısı kalkanı testi başarıyla tamamlandı. Alçak dünya yörüngesi şişirilebilir yavaşlatıcı testi ya da kısaca LOFTID olarak adlandırılan test, on Kasım günü Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünde başladı. Amerika'nın batı yakasından gerçekleştirilen son Atlas beş seferinde G P S S iki hava gözlem uydusuna ek yük olarak bağlı olan LOFTID sistemi, uydu roketten ayrıldıktan sonra şişirildi ve serbest bırakıldı. Atmosfere giren ve geniş gövdesiyle yavaşlayan sistem, daha sonra üzerindeki paraşütü açarak hızını iniş hızına düşürdü, en sonunda da okyanusa yumuşak iniş yaptı. Kendisini bekleyen kurtarma gemisiyle denizden çıkartılan Loftid'in durumunun iyi olduğu tespit edildi. Şişirilebilir ısı kalkanları, oluşturdukları geniş yüzeylerle uzay araçlarının atmosfere girişte enerjilerini ve hızlarını daha çabuk kaybetmelerini sağlamak için geliştirildi. Bu sayede Mars gibi düşük yoğunluktaki atmosferlere giren uzay araçlarının daha etkili yavaşlamaları sağlanabilecek ya da dünya atmosferine hızla giren araçların hızlarını çabuk ve hafif bir kalkanla düşürebilmelerinin imkanı sağlanacak. U L A bir dönem LOFTID sistemiyle Vulcan roketlerinin birinci kademesinde kullanılan B E dört motorlarını dünyaya geri döndürüp tekrar kullanmayı planlamıştı. Başarılı geçen bu test sonrasında rafa kaldırdıkları bu planı tekrar geri getirebilirler. Japonya yeni roketini test etti. Japon Uzay Ajansı JAXA ve Mitsubishi Space ortaklığı ile geliştirilen H üç roketi fırlatma rampasında ilk statik ateşlemesini gerçekleştirdi. Japonya'nın uzaya erişimini ekonomik olarak sağlayacak yeni nesil roketi olarak geliştirilen H üç, yakında gerçekleştirilmesi planlanan ilk yörünge denemesi öncesi tam statik ateşleme testine maruz bırakıldı. Japonya'nın Tanegashima fırlatma merkezinde gerçekleştirilen testte, roketin birinci kademesinin motorları yirmi beş saniye boyunca tam güçte çalıştı. Katı yakıtlı yan iticiler ve sıvılaştırılmış oksijen hidrojen kullanan iki kademeden oluşan H üç, bu testle ilk yörünge denemesine bir adım daha yaklaşmış oldu. Uydu taşımacılığı konusunda SpaceX'in Falcon dokuz roketiyle rekabet edebilecek şekilde geliştirilmeye çalışan H üçün ilk yörünge denemesini bu yıl gerçekleştirmesi planlanmıştı. Ancak birinci kademesine güç veren L E dokuz motorlarında yaşanılan problemler nedeniyle gecikmişti. Artemis bir seferi kasırgaya yakalandı. Artemis bir seferine çıkmaya hazırlanan S L S roketi Nicole kasırgasına rampada yakalandı. on dört Kasım günü fırlatılması için dört Kasım günü Kennedy Uzay Merkezi'ndeki otuz dokuz B numaralı rampaya götürülen ve üzerinde hazırlıklar yapılan S L S roketinin Florida eyaletini etkisi altına alan Nicole kasırgasından etkilenip etkilenmeyeceği NASA tarafından hesaplandığında sadece yüzde yedilik bir ihtimal belirlenmiş, bu nedenle de roket hangara çekilmemişti.
Ancak Nicole kasırgası kuzeye ilerledi ve S L S roketi ve fırlatma kulesini vurdu. Kule üzerindeki rüzgar ölçerler zaman zaman yüz altmış kilometreye varan sert rüzgar ölçümleri gösterdi. Kasırga sonrasında yapılan resmi açıklamaya göre rampada görülen en yüksek sürekli rüzgar hızının yetmiş bir knot yani saatte yüz otuz dört kilometre olduğu, S L S roketi için belirlenen rüzgar dayanım limitinin ise yetmiş dört knot yani yüz otuz yedi kilometre olduğunu, kasırganın dayanım limitleri içerisinde olduğu açıklandı. Yapılan açıklamada hava tahminlerinde beklenmeyen şekilde gelişen kasırga sırasında roketin V A P birleştirme binasına taşınmasının riskli olacağına karar verildiğini ve bu nedenle rampada bırakıldığı açıklandı. Nicole kasırgası etkisini kaybettikten sonra yapılan incelemeler sonrasında roket ve fırlatma kulesi üzerinde bazı ufak hasarların tespit edildiğini, ancak bunların önemli arızalar olmadığı ve hızla tamir edilebileceği açıklandı. Haberi hazırladığımız sırada Artemis bir seferinin on altı Kasım günü Türkiye saatiyle sıfır dokuz sıfır dörtte gerçekleştirilmesi planlanıyor. Avrupa Moonlight girişimini tanıttı. Avrupa Uzay Ajansı E S A, Ay yörüngesinde görev yapacak olan haberleşme ve konumlandırma sistemi projesi Moonlight girişimini tanıttı. E S A geçtiğimiz yıl artan ay projelerine hizmet vermek amacıyla konumlandırma ve haberleşme hizmeti sunacak bir yatırım yapmayı planladıklarını açıklamış ancak detaylandırmamıştı. Tanıttıkları Moonlight projesiyle yürüttükleri çalışmanın detayları belirlenmiş oldu. Projeye göre E S A ve özel şirketler ay genelinde bir haberleşme ve navigasyon ağı kuracak. Projenin ilk ayağında üç ya da dört uydu ayın çevresinde eliptik bir yörüngeye girecek. Bu uydular ay yüzeyi ve dünya arasında sürekli bir bağlantının kurulu olmasını sağlayacak. Kurulacak olan ağ ile aya gidecek olan uydu ya da iniş araçlarının dünya ile kolay haberleşmesinin sağlanması, konumlarının hassas bir şekilde tespit edilmesi sayesinde de iniş manevralarının daha başarılı tamamlanmasına yardımcı olunması planlanıyor. E S A, Moonlight programını NASA ile birlikte yürüttüğü LunarNet şebekesiyle uyumlu olacak şekilde geliştiriyor. Bu sayede ihtiyaca göre uydu ağı genişletilip kapasite arttırımı yapılabilecek. Gelecekte hızla gelişmesi ve büyümesi beklenen ay çalışmaları ve ekonomisinde haberleşme ve konumlandırma hizmeti verecek faaliyetler göstermeyi planlayan E S A, üzerinde çalıştığı Moonlight sistemiyle kendi şebekesini kuramayacak ülke ve projelere de belirli bir ücret karşılığı aynı hizmeti vermeyi hedefliyor. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış altı uçuş bulunmakta. on beş Kasım Long March dört Yaogan otuz dört görevi. Çin'in Jiuquan fırlatma merkezinden yapılacak olan seferde Çin'e ait Yaogan gözlem uyduları uzaya çıkartılacak. on altı Kasım Ares bir test görevi. Amerika'nın Alaska eyaletindeki Pasifik Fırlatma Merkezi'nden gerçekleştirilecek olan görevde A B L sisteme ait Ares bir roketi ilk test seferine çıkacak. Bu seferde yük olarak Omnitech firmasına ait iki adet küp uydu uzaya fırlatılacak. on altı Kasım Artemis bir görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden gerçekleştirilecek olan seferde Artemis bir programının ve S L S roketinin ilk denemesi yapılacak. on altı Kasım S R S bir Jilin bir görevi. Çin'in Jiuquan fırlatma merkezinden gerçekleştirecek olan seferde Çinli Changguang firmasına ait ilk ticari gözlem uydusu Güneş eşlenik yörüngeye yerleştirilecek. on yedi Kasım Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait elli üç yeni uydu alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. on sekiz Kasım Falcon dokuz Eutelsat on B görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirecek olan seferde Eutelsat'a ait haberleşme uydusu yer sabit yörüngeye çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.